Gel. Bak orada seni bekliyor. Jax. Gel. Bak. Hadi git arkadaşın yanına git. İçeri değil oğlum. Burada. Bak. İşte. Git yanına. Kamil burada oğlum. Lan. Sesler geliyor mu?
Geliyor.
Kamil diye çağırıyor onu.
Kamil diye çağırıyor değil mi?
Aynen. Şşt, lan Kamil diyor. O da benim arkama geliyor bak. Kamil hadi içeri yürü. Yürü eve. Hadi eve yürü. Çok. Eve. Nerede evimiz? İçeri. İçeriye. Yürü eve. Yan yan değil, yürü eve. Yürü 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 yürü. Hadi. Hadi yürü. Eve yürü eve. Yana değil. Eve. Eve eve. Çık çık yok yürü. Hadi. Hadi. İyi takıl sen dayımla takıl o zaman burada. Ben gidiyorum. Gel.
Oğlum kaçacaksın şimdi.
Gel.
Baba gidiyor, hadi git peşinden.
Gel. Gel çabuk. Buraya gel. Kamil. Çabuk gel. Gel bakalım oğlum. Ya dayıya git ha.
Gel. Gel. Gel çık gel. Gel ha. Gidelim mi içeri?
Kamil de çağırıyor kuşu ya.
<laughs>
<laughs> Lan ne adamsın ya. Gel. Hoppa. Gel. Haydi. Gelmez.
Niye?
İçeri kavgalıyız.
Kavga mı ettiniz?
Aramız bozuk bugün.
Allah Allah, bana hiç gelmez. <laughs> Lan diye bağırıyor kuşa. Hadi git biraz. Arkadaşının yanına gitsen oğlum biraz. Hadi git arkadaşın yanına. Git biraz kuşla oyna be. Git kuşla oyna biraz. Hadi gitsin oğlum. Sen gel.
Gel buraya. Gel kızım. Ne kızıyor? Hadi.
Aranız bozuk mu Oktay?
Bundan kıskanıyor beni. <laughs> Al. Aks. Kamil al.
Yiyor mu?
Fıstık yiyor, bulgur yemiyor. Bunu da alıştırdık fıstığa.
Kamil'den kalanları o yiyor.
Ya vallahi.
Hadi git eve, yürü. Yürü. Koş.
Seni var ya seni. Seni var ya. Çık. Sana gel diyorum, niye gelmiyor? Ne yavrum? Sana gel diyorum, niye gelmiyor? Laf atma. Hayır. Öp hadi öp. Tamam, ben de öpeyim gel. Barıştık mı? Islık çal. Pis, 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 pis. Nerede? Kedi nerede kedi? Vay canına. Gel. Oh. Hadi herkese laf at. Frekans geri geldi.
Yavrum. <laughs>
Geri geldi, geri sinyal. Aferin oğlum. Sen de öp. Oh, hadi git. Yeter, tit titriyor. Üşüdün mü oğlum, titriyorsun?
Gel şu kaloriferin yanına koy istersen.
Ya kalsın, bir şey yok. O heyecan yaptı ya. Heyecandan. Aa. Kızma. Bırak yavrumu. Döverim. Hadi. Gelecek mi?
Hadi Kamil, hoşça kal.
Kamil.